Siraç, ne kadar büyük bir arabaya bindin. Ay, çok güzel araban. Siraç. Wow, tekerlerine bak, ne kadar büyük. Dev arabaya binmiş Siraç. Ay, ışıklarına bak arabanın. Siraç, bu tarafa gel. Ay, beni ezme sakın. Ay, çok güzel sürüyorsun Siraç. Aferin sana. Çok güzel mi senin de araban? Wow, büyüklüğüne bakalım bir. Ay, ne kadar büyük. Siraç, araban çok güzel. Işıklarını görüyor musun? Rengarenk ışıkları var altta ve üstte. Ay, çok güzel. Siraç, bak şimdi nereye gideceğiz? Ay, çok güzelmiş araba. Ne kadar büyük. Bak Siraç. Ay, bir sürü oyuncak var. Siraç, çok güzelmiş burası. Ne kadar çok oyuncak var. Siraç, bak şimdi ne yapacağız? Nereye gideceksin Siraç? Ay, kalkma, sen araba sürüyorsun. Hadi gaza bas. Gaza bas sen şimdi. Ha, öyle kalkma arabada. Aferin sana. Çok güzel sürüyorsun bence Siraç. Ay, sallanıyor Siraç. Ne güzel sallanıyor. Bitti.